İşlerim var benim ya.
Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Hacer'in Köy Hayatı kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız değerli takipçilerim, biz bugün Duran'la GÜLAĞAÇA geldik. Gülağaç'ta işlerimiz vardı.
Kim lan bu adam?
Hangisi adam? MHP. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar, burayı da şenliklemişler.
Adı neydi bu?
Bayraklar mayraklar. Çay içelim mi?
Evde içerik anne.
<laughs> Şurada kafalı yerde.
Anne evde içerik. Zorlama, evde içerik.
Ha, evet canlar.
Evde de var.
Zorlamaya gerek yok Duran'ı. Para giderdi iyi.
Ben burada.
He, burada çalışıyor o, Funda.
Bizim köylü değil mi?
Yes. Evet canım, bizim köylü Durancığım.
Alacağımızı alalım, evimize gider çayımızı içerik.
Ne alacak? Sen şimdi dürüm alacaksın mı? Onu bunu boş ver. <laughs> Ya dürümden geçeceksin ya 50 milyondan geçeceksin. İkisinden birisi. Ya dürüm yiyeceksin, karnına gidecek.
Dürümü de al, 50'yi de veriyoruz.
Vallahi ikisini de veremem. Şu an bir 50 milyon lira var. 50 TL. Ondan sonra ikisinden birisini yap. Yap.
İkisi de.
İkisi de.
<laughs>
Vallahi ikisinden de geçmiyorsun yavrum. Şöyle arkadaşlar, annemin kilitleri birer tane kalmış, kırılmış. Kilit bastırdık. İki tane ondan, iki tane ondan. Dört tane kilidi 100 milyon liraya bastı. Yani tanesini 25 TL'ye mi basmış oluyor Duran?
Burayı göster. Ne?
Tanesini 25 TL'ye mi basmış oluyor?
Kaç liraya bastılar?
100.
Evet.
Dört tanesini 100 liraya bastı.
Tamam, kapatalım. Şimdi milletin içindeyiz.
Olsun. Mesela biz Demirciköy'de işimizi halledemediğimiz zaman arkadaşlar, burası bize bayağı bir avantajlı. Her işimizi burada halledebiliyor. Mesela şu büyük bina kaymakamlık.
Yes. Yes.
Şöyle. Şimdi geldik arkadaşlar.
Kaymakamlık.
Kaymakamlık.
Dürümcüye geldik.
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim.
Al. Bir tane dürüm alacaksın, geç. <laughs> Hayırlı işler, kolay gelsin. Nasılsınız abiler? Vallahi biz de çok şükür iyiyiz. Bir dürüm alalım.
Paket bulamıyorum.
Paket abi. Evde yiyecek. Buranın döneri meşhur arkadaşlar.
Aynen öyle.
Atav döner. Kalite, marka, her şeyi burada.
Buyurun gelin, bekleriz.
Mercimek çorbası,
Et, kıyma, döner.
Etli döner. Ne ararsanız var.
Ketçap mayonez usul dönere. Ketçap. Sadece ketçap değil mi? Ayran ver. Sadece ketçap atıyorsun.
Acılı olsun mu?
Acı olmaz.
Ayran istiyor musun ayran?
Ayran istemiyor.
Tamam.
Dürüm ayran 50 TL mi?
Dürüm ayran 70 oluyor.
Şimdi bir tane dürüm mü 50 TL?
Döner 60, ayran 10 lira. Aleykümselam. Afiyet olsun.
Sağ olun, kolay gelsin. İyi de ucuzmuş döner Duran.
Allah.
Sen şimdi o 60 milyon lira yiyeceğini helali hoş olsun, afiyet olsun kuzum, yılan ye. Can boğazdan gelir. Burası da bizim postanemiz arkadaşlar. PTT yani.
Nereye gidiyor şimdi? Otobüsün oraya gitmeyeceğim mıydı?
Gidecek de şöyle biraz dolanalım. Ondan sonra.
Bir yere gitmeye çalışıyorsun da nereye oraya? Göster de gidelim.
Yo oğlum, vallahi bir yere gitmeye çalışmıyorum. Çalışma, niye çalışayım bir yere gitmeye? Gidecek olsam direklemeliğine giderim. Sana dürüm yaptırmaya geldim.
Ya dürüm soğuyacak, hadi gidelim.
<laughs> Tamam yiyesene.
Evde yerim ben.
Bak izleyicilerim ne diyor Duran?
He?
Duran diyor bize diyor selam söylesin diyor. Selam, selam yollasın diyor.
Kamerayı benden uzak.
<laughs> Gerçekten utanıyor arkadaşlar. Hani konuşmayı çok istiyor aslında da utangaç olduğundan
Ben konuşmam.
konuşamıyor. Neyse arkadaşlar, çarşıya kendi evimize gittiğimizde köyümüze görüşürüz.
Görüşürüz.
Merhaba değerli takipçilerim. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Biz Duran'la Gülağaç'tan geldik değerli izleyicilerimiz. Duran uyuyor. Sabahın işe gittilerdi arkadaşlar. Toprağa bir sokmuşlar kuruya. Toprak don, geri gelmişler. Ondan sabahın çok erken kalktığından dolayı uyuyor arkadaşlar. Sabahın da benimle Gülağaç'a gitti geldi. Tabii ki ezildi. Orada şöyle biraz sebzelerimiz vardı arkadaşlar. Onları bir ben yerleştireyim ben bir dolabımıza. Ramazan sebze almış gelmiş ben Gülağaç'tayken. Şöyle çıtlık almış. Ne yapacaksa bir kilo çıtlık almış.
Balık almış. Biliyor arkadaşlar, bizim evde balığı bir Ramazan yer. Bunları iyileştireyim. Balığı da yıkayayım arkadaşlar. Çünkü pişirmesine kalamayacağım. Daha doğrusu onu yapamayacağım. Birazdan davarlar gelir. Bu arada bulaşık makinesini de çalıştırayım arkadaşlar. Ben kullandıkça yıkamayı seviyorum arkadaşlar. Yıkayıp da dolaba yerleştirmem ben. Kullandıkça yıkarım. Bunları da açmayayım arkadaşlar, dökmeyeyim. Böylece yerleştireyim. Kullandıkça alıyorum buradan. Şöyle şalgam almış. 2 kilo bu belli. Elimin terazisi var arkadaşlar. Tartıya ne koyarsam koyayım alacağım şeyi gelir. Miktar gelir. Şöyle 2 kilo domates almış. Bunu da hiç dökmeyin. Daha önceki domatesimiz var. Önce onu yiyelim arkadaşlar. Ondan sonra da sağlam domates yiyelim. Şöyle 1 kilo mantar almış. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Bunları yıkayıp da dolaba koyarsan canlar bozulur. En iyisi burada dursun. Bunu yarın sabah kahvaltıya pişiririk. Bugün akşama balığımız var. Şöyle 2 kiloya yakın muz almış. Duran çok seviyor muzu. Dolabımın içinde geçen temizlediydim arkadaşlar. Şöyle dursun domates. Yeşilliğimiz kaldı. Yeşilliğimiz de dışarıda dursun şu anlık. Bir yandan da lazım oluyor. Zoba tutturuyorum arkadaşlar. Vallahi balık yıkamasını da hiç sevmiyorum arkadaşlar. Yemesini de sevmiyorum, yıkamasını da sevmiyorum ama ne yapacağım?
Sevdiğin için çiğ et daha yenilmiş diller. Gerçekten de öyle. Şöyle arkadaşlar 2 kilo mu 3 kilo mu da mandalina almış, biliyorsunuz bizim evde meyve sebze o kadar çok gitmiyor. Yine de çoluk çocuk bazen istiyor. Evde olmadı mı istiyorlar. Gözler atılıyor, düşüyor. Evde de oldu mu yemiyorlar. Bunları da şuraya alayım arkadaşlar. Yeşilliğimizi yıkayacağım zaten birazdan. Vallahi kendimde ne haldeyim hiç bilmiyorum gerçekten. Şöyle bulaşığımız var. Bunu almadım bakın arkadaşlar. Şöyle 1 kilo da balık almış Ramazan. Şöyle. Bunu da yıkayayım canlar. Temizleyeyim. Ondan sonra birazdan saat 2.30 3'e geliyor. Davar gelir. O gelmeden ben de balığımı halledeyim. Sizler ne yaptınız? Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Vallahi arkadaşlar bizi de soracak olursanız bizler de Allah'a çok şükür iyiyiz. Şöyle kollarımı soğumak zorundayım arkadaşlar. Balığın şişi üstüme gelmesin. Şöyle yıkayayım, tuzlayayım, tuzunu alsın. Biraz sonra Ramazan gelince de sobayı yakar. Görünüyor mu bilmiyorum ama şöyle biraz da şuraya. Evet, şu yıkanacaklarımı şuraya alayım canlar. Size kötü görünüm vermesin. Geçen Ayşe görümcemin geldiği gün arkadaşlar ben şu şeyin içinden bez aldıydım. Durun size göstereyim. Şöyle. Bu benim malzeme koyduğum şey arkadaşlar. Bu da masa üstünde kullandığım sarı bez. Ondan sonra ondan almışsın, burayı silmişsin, lavaboya atmışsın, lavabodan almışsın, masanın üstünü silmişsin. Masanın üstünden almışsın, yerine bir nereye atmışsın. Bir görseniz bir dünya laf. Gerçekten ben yani bunları dile getirmek istemiyorum arkadaşlar. Ben çünkü bıktım. 3 senedir her gün aynı terane. Bu yorum yaparken bu yorum olsun diye mi yapıyorlar, ne yapıyorlar onu da anlamış değilim. Çok pisliymişsin ben. Ondan sonra bir aynaya bakacağımızsın ben. Aynada ne göreceksem. Halbuki bunu yazan bana gelse de ikimiz bir aynaya baksak. Balık beyinli. Sende acaba balık kadar beyin var mı orasını da bilmiyorum da kesinlikle yoktur. Ondan sonra kendi kendine film çeviriyor.
Vallahi herkes 9 aylık. Kimse kimseyi dartmasın, üstte görmesin, beğenmesin. Herkes 9 aylık 10 günlük. Belki sen de şu balığın beyni kadar. Yemin ederim beyni kadar beyin yoktur ki o yorumu yazdın bana. Gerçeği bilmeyerekten iyilik de yapıyorsun. Sağ ol, Allah razı olsun. Videomu izliyorsun, yorum yapıyorsun. Öyle bir şeyler yapmaya çalışıyorsun işte. Vallahi arkadaşlar ben var ya kaç senedir balık yıkamıyorum. Yemem, yıkamam. Keşke elime eldiven giyseydim. Sanki elimden yıllarca kokusu gitmiyormuş gibi hissediyorum. Deseler ki git davarların içinde 15 saat dur, gelme, dururum. Ama şu iş bana ölümden beter geliyor. Biraz sonra Ramazan'da gelir arkadaşlar. Sobamızı yakarık. Balığımız da pişer. Yanına bir de güzelce salata. Balık iyi olurdu arkadaşlar, işte yiyinmiyor, yiyemiyor. İyi de güzel balığıymış. Büyük büyük. Bizim buranın pazarı ya bugün. Pazara Ramazan çıktı arkadaşlar. Ramazan oldu mu ben pazara çıkmam. Ramazan olmadığı zaman ben çıkarım. Benim olduğum zaman Ramazan'da çalışmadığı zaman Ramazan çıkar. Çünkü evin erkeği olunca ne alması gerektiğini gerçekten biliyor da, alıyor da, getiriyor da. O yüzden ben pazara çıkmam. Şimdi bunu da aşağıda yeniklere veririm. Böyle bir köpürdürürler ki ha, balığın kafasını. Saat 3'te mi geliyor daha varda, 4'te mi geliyor? Bayağıdır sürmüyordum arkadaşlar. Yeni kuzumuz oldu ya. Anneleriyle biraz alışsın. Ne derler ona, hırçlansın diye göndermiyordum. 10 günü de geçti. Bugün gönderdim. Herhalde ahırda ne kadar meleşiyorlar. Annelerini göremediler bugün akşama kadar. Anneleri yazıda. Vallahi balık da çeşit çeşit. Ramazan şeyi yok diyordu kılçığı. Hamsi almış.
Annemin kilitlerini bastırdım geldim arkadaşlar. Daha onu da götürmedim. Sabahleyin erken kalktım. Akşam da geç yattım. Şöyle biraz halsiz gibiyim. Kafam gözüm ağrıyor. Annem de evde kilit bekliyor. Normal kilitleri de bendeydi. Bugün çıkamadı herhalde dışarıya. Kilitler bende olunca tabii ki bir yere gidemez. Kapılar hep açık oluyor o zaman. Pazara da gelemedi yazık. Artık şu davarları kapatayım arkadaşlar. Gelsin. Balığımı önce bir yıkayayım, güzelce tuzlayayım. Şuraya koyayım. Tuzunu alsın. Annemgile gideyim, anahtarını vereyim. Pazar alışveriş yapılacak mı sorayım. Yapılacaksa alayım. Götüreyim gideyim. Vallahi hiç iş bitmiyor. Hiç. Ramazanlar da şok olacak akşam balığı temizlediğimi. <laughs> Kendisi temizlerdi arkadaşlar. Aldı geldi mi? Yine olur iki tepsi balık. Şu balık çok demişiymiş. Bunun pisliği de yok gibi. Canı temizleniyor. Vallahi arkadaşlar şöyle bir düşünüyorum da. Bana kötü yorum yapanlar diyorum. Acaba kendileri dört dörtlük mü? Yoksa köşklerden, saraylardan yeni mi çıktılar ki diye. Sindi bebekler mi ki diye. Ama bilmiyorum, onların da benden aşağı kalır yanı yok. Gerçekten hani kafama takılıyor arkadaşlar diyorum bazen, vallahi gerçekten diyorum. Acaba bu bana kötü yorum yapanlar benden çok mu iyi de kendini yüksekten yüksekten görüp de beni aşağıda görmeyi tercih ediyorlar ki acaba?
Benim mutfak bezim bir değil arkadaşlar. Ben bir tanesini mutfağımda kullanırım. Diğerlerini yıkar kaldırırım. Lazım oldukça çıkarırım. Yani hepsini masanın üstünde görmek istemiyorum. Sevmiyorum karsambayı. Sen masanın üstüne diziyorsan, o kadar temizsen benim kanalımda işin ne? Niye gelip de benim kanalımda kendi kendine artistlik yapıyorsun? Biraz sonra adını da söyleyeceğim özellikle. Şu an unuttum. Ekran görüntüsü aldıydım onu. Adını da söyleyeceğim arkadaşlar. Utanmıyorlar, allanmıyorlar. Belki anam yaşında, belki benden büyük, belki benden küçük. Gerçekten utanmıyorlar da. Herkesin hatası olur. Hatasız kul olur mu? Hatasız kul olmaz. Da sen kendini o kadar büyük sevmen, yani karşındakini küçük sevmen neye geliyor? Sen o kadar dört dörtlük müsün? Vallahi o kazınan da balığı yıkadım arkadaşlar. Şöyle. Şimdi az sonra kesin yazar. Bu videomun altına da balığı yıkarken elini yıkamadan şey ettin diye. <laughs> Bunu şimdi eniklerin önüne atayım arkadaşlar. Önce bir şu tavanın içine koyayım da masanın üstünden pisliği bir gitsin.
Bir diye yıkayayım yeterli arkadaşlar. Temiz suyu çıksın da. Şu burada dursun canlar. Elimi de yıkayayım arkadaşlar. Keşke yıkamasaydım elimi diyeceğim. Yine yıkarım. Şimdi çünkü balığı unla tuzlamayı unuttum. Elimi yıkadım hemen canlar. Evet canlar, ben balığımı şöyle tepsime aldım, şeyime aldım. Bolca tabağımın içine. O illeğinin büyüğüydü. Onu da deterjanladım, yıkadım. Tamam arkadaşlar, şu kadar tuz yeterli. Bu tuzunu alsın. Tuzunu alınca biliyorsunuz balık daha lezzetli olur. Ben daha önceleri yiyordum ama Şahin'e hamile kaldım arkadaşlar. Hamile kaldıktan sonra balıktan bir diksindim. O oldu. Daha bir da balığı bana kimse yediremez.
Şimdi de elimi yıkayayım canlar. Balığı dolabımıza kaldırayım. Ahıra ineyim. Sobam aman. Ahırımızı görelim. Birazdan davarlarımız gelir. Ondan sonra da diğer işlerimize bakarız. Davarı kapattıktan sonra bir annem gibi yapayım geleyim. Ondan sonra belki o zamana da Ramazan gelir. Sobamızın kovasını neyim doldurur. Biraz sonra görüşürüz değerli takipçilerim. Evet değerli takipçilerim, ben ahıra indim. Ahırı da şöyle gördüm, haftarını samanladım. Birazdan gelirler. Yesinler. Yine çok melemediler bugün. Sanki alışmışlar gibi. Şu davarın herhalde kuzunun ayağı ağrıyor. Şöyle bir maşallah alalım canlar. Nazar olmasın. <coughs> Çok değil, azdır ama ne de olsa bunlar pek nazara gelir. İkisi, yo, üçü dişi, üçü erkek. Şöyle. <laughs> Gerçekten ahırı çok güzelleştiriyorlar arkadaşlar bunlar. Doğduktan sonra ahırın rengi de değişiyor. Güzelleşiyor da. Ben çok seviyorum davarı, kuzuyu. Neyse arkadaşlar, biraz sonra davar gelir. Davarımızı da çekerim. Ondan sonra da videomuzu sonlandıralım. Hep beraber şöyle bir foto alalım. Heh. Biraz sonra görüşmek üzere. Evet değerli takipçilerim, şöyle görmüş olduğunuz gibi balığımız bir tepsi oldu. Şimdi fırına geçmeye hazır. Hı. Onu da yarın sabahına şey derim, dursun da. Şöyle de yeşillik yıkadım arkadaşlar. Marul almış Ramazan, çıtlık. Bunlar niye böyle küçücük küçücük ya?
Evet.
Çıtlık. Şöyle yeşil soğan yıkadım. Bunlar kart değil mi?
Adam satıyor, herkes alıyormuş, ben de aldım.
İyi.